Efendim öğretmenim.
Ne haber Avni amca? Nasılsın?
Eyvallah, eyvallah, iyi akşamlar.
Ne var ne yok?
Sağ ol, iyidir, bir yaramazlık yok.
İyi ya, Allah iyilik versin ya. Ne yapıyor? Hastalığı ne yaptın?
Ya hastaneye işte, şimdi bunları yutuyorum, öyle devam ediyoruz yani.
He.
Onu, e, onu işte aldıramadık onu.
He.
İçinden, sinir içinden geçtiği için.
E, ne yaptın Özden Şener Hoca'yı arayamadın mı?
Yok, onu yazın Ankara'ya gittiğimde yaparım. Şimdi arayamam onu, gidemem şimdi.
He.
O geldiğinde de gidemem yani.
Vallahi bilmiyorum, bana bana çok iyi geldiydi o doktor.
Efendim?
Yani ben elim felç geçirdiğimde tedavim o doktor üstlendiydi. Bayağı da iyiydi yani öyle. Ankara'da İbn, İbn Sina'daydı da işte.
Hayır. Hocam anladım da yani gel dese de gidelim ancak yazın gideriz yani. Yazın gittiğimizde Ankara'da bir ay falan kalırız, o kaldıklarımızda şey deriz yani, o zaman orada uğraşırız.
He.
Ankara'da ahbaplarımız, akrabalarımız var. Burada şimdi gidemeyiz yani. Şimdi bir kere her taraf misafir almalı insanı yani.
Hayırlısı iyi olur inşallah ya.
Hayırlısı hocam. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Vallahi ben de ne yapayım ya. Şükür. İdare ediyorum. Allah bundan geri koymasın dedim ya.
Amin. Allah iyilik, sağlık versin.
Ne yapıyor teyze, ne yapıyor, ne diyor?
İyi, ne yapıyor? Selam var. Sesini duyuyorum ben.
He, iyi. <laughs> Selam söyle. Birkaç kere birkaç kere daha geldiydim şeye. Kırk kerelere de başka abiler böyle ziyarete. Hani sizden sonra.
He.
Sizin ha?
Öyle mi?
Sizin evi bir
Öyle. Hocam her gün kapımı açık abi.
ha, sağ olasın, çok
Benim sesim bilirsin yani.
çok sağ olasın ya. Yani iki, iki ay mı oldu? Ne zaman geldiydim işte. Sizin oraya bir ha?
Bize gelmem mi? Bize gelmem yok, hikaye olmadı ya.
Veya bir, bir buçuk ay falan olmuştur büyük ihtimalle.
Şöyle yani bir ay, bir ay geçti, bir buçuk ay arası.
Ee, öyle bir arayayım, hal hatır sorayım dedim. Ne yapıyor, ne diyor? Ha, Cuma günleri mesajın geliyor Cuma günleri.
Hocam nasıl sesini duyduk ya.
Ee, sağ olasın. Cuma günleri mesajın geliyor. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun ya öyle.
Allah mesaj göndermiyor işte. Biz zaten şuradayız, hayattayız, daha buradayız diyoruz.
Ya.
İşe başta takılıyoruz ya.
Ee, he. Sağ ol, Allah razı olsun gene de işte. Öyle bir arayayım dedim, ne yapıyor, ne diyor diye.
Çok evet, iyi yapmışsın, çok sağ ol, iyi yapmışsın.
Ee, neyse o bir de o hastaneyi sorayım diye aradım. O doktor bey Özden Şener Hoca'yı.
Şimdi şöyle mi işte, ben yazın, yaz geldiği zaman Ankara'ya gittiğimizde orada anca o zaman şey yaparız yani.
He.
E hadi gel dese zaten gidemeyiz, yapamayız yani.
Gel uğraşa tedavi yapalım.
Ya hani o nörontin, nörontin hapı vardı ya, onu gösterdiniz. Hakikaten o bu hapı ben de çok kullandıydım işte.
Şimdi Nevrenci'nin e, bizim bir arkadaş Nevrenci'ni yutuyordu. O gün burada değilim bilmiyorum. Bizim Fatih şeyine e, raporu yenilememiş. Şeyin üstünde Nepitin diye bir hap diyor.
He. He.
Nevrenci'nin sekiz yüz lira, Nepitin altı yüz lira yetiyor yani.
He, hayırlısı. Ya bayağı da hani ben o zamanlar çektiğim için biraz hani sizin elinizde de görünüyor, biraz tuhaf oldum. Hani sekiz ay falan felçliydim işte ben, elim.
Hmm. Evet, evet.
E, ama şükür iyi oldu ya Allah bundan geri koymasın ya.
Sağlık versin ya.
Neyse onu bir sorayım diye aradım, ne yaptı ne etti, o doktor beyle görüşecekti falan diye de.
Daha, daha, daha gitmedim, görüşmedim yani.
Ee, neyse.
Daha paraya gittim.
Görüşürsen haberim olsun. Tamam.
Oldu.
Hadi iyi akşamlar, sağ olasın, görüşürüz abi.
Hocam çok. Tamam, hayırlı akşamlar, görüşmek.
Eyvallah, görüşürüz.